Vali Cuomo ile Başkan Trump arasındaki görüşme çok verimli geçtiği söylendi. İki taraftan da, gerek vali gerekse başkanın ofisinden, bir taraftan federal hükümet laboratuvarların aktive edilmesi ve testlerin çoğaltılması için yardım sözü verirken Vali Cuomo 20 bin olan günlük test kapasitesini 40 bine çıkartacağını söyledi. Bu arada size kısaca New York'ta gelişmeler devam ediyor. Her ne kadar çok sıkı önlemlerle, maskelerle dışarıdayız ve herkes tabii virüs endişesiyle yaşasa bile şunu göstermek istiyorum. Bugün Dünya Günü ve New York'ta hala New York'un o mücadeleci ruhunu yansıtan ve sosyal mesafe kurallarına uyarak protesto eden bir grup var. Extinction Rebellion adındaki bu grup, hem Wall Street'in önündeyiz şu anda. Wall Street'te zaten incin top oynuyor, kimseler etrafta yok. Ancak yine de bu grubun amacı Dünya Günü'nün 50. yılını kutlamak. Yani Vali Cuomo'nun ve belediye başkanı de Blasio'nun bir araya gelmeyin, toplu bütün etkinlikleri kaldırdık demesine rağmen bu küçük grup gayet normal sayıyı koruyarak ve sosyal mesafeyi koruyarak bugün buraya gelmişler. Şimdi New York'un tekrar bu mücadeleci ruhuyla hayata dönmesi için neler gerekli? Bu 40 bine çıkartılması gereken test kapasitesinin belki daha da arttırılması, hatta 100 bine çıkartılması gerekli ki kısa süre içinde New Yorklular o eski hareketli, eğlenceli ruhlarına geri dönebilsinler Perihan. O yüzden de şimdilik Wall Street'teyiz ve bir taraftan Amerika'nın ekonomik anlamda kalbindeyiz. Bir taraftan da New York şehrindeki gelişmeleri takip ediyoruz. Vali Cuomo birazdan tekrar kameraların önüne çıkacak ve bu toplantıdan sonra ikinci basın briefingini verecek. Dün akşam konuştuğunda daha emin görünüyordu. Başkan Trump'la bir diyaloğa girdiklerinin göstergesini verdi, anlaşmaya vardık dedi. Ancak yine de haftalar sürebilecek bir prosesten bahsediyoruz. Yani bu testlerin dün Beyaz Saray'da yapılan anlaşma itibariyle yarın hemen testlere başlanmayacak. New York'un önümüzdeki birkaç hafta içinde ancak bu test kapasitesini 40 bine çıkartma şansı var. Eğer bu gerçekleşirse bütün ulusal çapta bir taraftan tedarik zincirlerinin toparlanması ve bu testlerin yapılabilmesi için gerekli olan malzemelerin sağlanması gerekiyor. Bir taraftan da New York eyaletindeki bütün laboratuvarların korona testi ve antikor testi, iki değişik test için bütün laboratuvarlarını full çalıştırmaları gerekiyor. Bunun da özellikle New York eyaleti için ve işsizliğin çok arttığı bir dönemde belki de yeni işler yaratması için de bir fırsat olarak görüyor Vali Cuomo. Bakalım bugünkü toplantısında bu konuya değerlendirecek mi? Ama New Yorkluların şu anda ilk güneşli günde kendilerini dışarı attıklarını ve en azından demin de söylediğim gibi protestolarıyla Dünya Günü'nü, 22 Nisan Dünya Günü'nün 50. yılını kutladıklarını görmek biraz da olsa umut ışığı veriyor bizlere.